Herkese selam. FC 25'in yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Maçımıza geçelim. Tamam, güzel. Bu şekilde maçımıza başlayalım. Evet, Karşıyakalı oyuncular şu an statta otobüsten tek tek stada giriş yapıyorlar. Evet, biz de geldik. Takımımız da geldi. Hızlı şekilde maça geçelim. Ve Karşıyaka maça başladı. Evet, ilk dakikalarda top kapıp ilk yarı sonunda farkı açmak istiyoruz. Topu kaptık. Pasımızı verdik. Koita. Koita. Pasını aktaramadı ama top bizde. Biz de pasımızı geçiremedik. Hemen basıp alalım topu. Evet, top tekrar bizde. Şöyle bir oyunu açalım. Evet, defanstan da hatalı bir pas. Sinan. Sinan'dan da hatalı pas. Top tekrar bizde. Mika, Koita, Koita, Koita. Geçemedi. Koita. Top hala Koita'da. Pasını verdi Mika. Şut! Top dışarıda. Top dışarıda. Evet, ofansif aldık. Maçın başında gol atmak istiyoruz. Evet, top bizde. Taner. Taner süratli. Taner. Taner. Koita. Şut! Top dışarıda. Koita bastı. Şut! Kaleci! Koita birebir de topu ağlarla buluşturamadı. Koita basıyor. Koita aldı ama taç. Karşıyaka'nın. Evet, pres uygulayalım.
Evet, top bizde. Koita. Ara pası. Mujica. Şut, top ağlarda. Dakika 12. Koita Mujica ikilisi. Deplasmanda 1-0 öne geçtik. Evet, maçın başında golü atabildik. Dakikalar 13. Karşıyaka tekrar maça başladı. Cenk Ahmet. Geriye döndüler. Evet, top kaptık. Kaptırdık. Bastık. Barko. Aldık topu. Barko'dan hatalı bir pas. Barko alamadı topu. Kısa kısa paslarla geliyor Karşıyaka. Basıp alalım. Berat. Berat topu güçlükle uzaklaştırdı. Aslında bir kaleciye de ihtiyacımız var. Orta geldi. Top bizde. Barko'da. Barko pasını attı. Chavez. Chavez. Sanchez. Sanchez önü boş. Sanchez süratli. Sanchez. Sanchez bitir bunu. Şu top ağlarda. Sanchez boş kaldı. Topu tekrar ağlara gönderdi. Dakika 19. Maç 2-0. Evet, Karşıyaka'nın taraftarların üzüntüsü. Sanchez gitti Karşıyaka taraftarının önüne. Evet, Sanchez'in açısından sol ayağıyla top ağlarda. Karşıyaka oyuna tekrar başlıyor. Top kaptık. Koita. Koita. Pasını aktaramadı. Koita kaydı. Alamadı topu. İkili basıyoruz. Hadi alalım o topu. Top bizde. İleri bir pas. Mujica. Offside mı? Hakem bayrağını kaldırdı. Offside. Değil ya. Adamın ayağı maalesef. Evet, Karşıyaka paslaşarak oyuna başladı. Hadi basıp alalım o topu. Oradan bir pas. Golet kademede dikkatli. Açalım oyunu. Barko. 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 Koita geride kaldı. Pasını attı. Koita. Barko. Şut gelir mi? Top dışarıda. Uzun oynadılar. Top bizde. Koita. Pasını attı. Gelmedi Mujika'ya maalesef. Erdal.
Evet, yan hakem bayrağını kaldırdı. Hakem yine başladı. Wendel'e sarı kart. Hakem sarı kartları göstermeye tekrar başladı. Oo, kafa vuruşu. Top Berat'ta kaldı. Şanslıydık bu pozisyonda. Koita. Muika. Sanchez döndü. Muika tek başına. Chavez. Koita. Bir çalım olmadı. Evet, basıp alalım o topu. Taç kimin? Evet, taç Karşıyaka'nın. Topu aldık. En geriye döndük. Barco. Muika. Koita. Muika. Koita. Koita! Top ağlarda. Yine forvetlerimiz gol atmaya devam ediyor. Koita, Muika ikilisi. Deplasmanda Karşıyaka karşısında 3-0'ı bulduk. Artık maçın da yavaş yavaş ilk yarının sonlarına yaklaşıyoruz. Barco araya girdi, aldı topu. Tekrar Koita'da. Muika pasını aktaramadı. Wendel sakin. Wendel sakin. Haklısın. Ne oldu? Offside. Biz de paslaşarak başlayalım. Wendel, Chavez, Muika, Koita. Koita pasını aktaramadı. Bir müdahale geldi defanstan. Wendel koşuyor. Ortası boş. Solet. Dikkatli defansta. Solet. Evet, topu kapamadık bir türlü. Bir müdahale. Hakem oynayın dedi. Hayret. Aradan geçiremedi Wendel. Ama top hala bizde. Koita. Muika. Chavez. Chavez. Pasını aktaramadı. Kaybettik maalesef. Evet, hakem uzatmaları gösterdi. Top Muika'da. Muika. Koita. Oradan bir şut. Top kalecide kaldı. Hakan'da kaldı ve hakem ilk yarıyı bitirdi.
Evet, 3-0 önde olduğumuz için maç sonrası simüle ediyoruz. 4-1 bitmiş maç. 69 deyip 75'te 60'ız. Bir maçı daha kayıpsız tamamladık. Evet, rakibimiz Türk Metal 1963. Maç günü diyelim. Maçımıza geçelim. Kadromuzu ayarladık. Maça geç deyip Türk Metal maçına da geçelim. Evet, Tuncay Hoca statta, takımımız statta, Doktor Necmettin Şeyhoğlu stadyumundayız. Türk Metal de hazır. Türk Metal'in vuruşuyla maça başladık. Önde basalım, alalım topu. Gollerimizi atıp bu maçtan da 3 puanla ayrılalım. Pasımızı attık. Kondu. Sakatlığı geçti. Chavez. Chavez önünü boşalttı. Chavez önünü boşalttı. Orta. Kafa vuruşu. Aa, çok kötü Mujica. Çok kötü kafa vuruşu geldi. Mujica'dan beklenmedik bir kafa vuruşu. Evet, bastık. Taç Türk Metal'in. Hadi basıp alalım o topu. İleriye bir pas şut geldi. Defansımız kademedeydi. Chavez süratli. Önü kesildi. Topa bastı. Sanchez. Sanchez topu sürdü. Önü kapattılar. Defanstan bir müdahale. İleride topu kaybettik. Alalım o topu. Alalım o topu. Alalım o topu. Top bizde. İleriye uzun oynadık. Hatalı bir pas. Evet, taç kimin? Evet, taç bizim. Taç yerleştirdi. Hemen oyuna başladık. Sanchez'den hatalı bir pas. Orta sahada bir top kaybı. O ileri bir pas. Osman. Osman. Osman sıyrılamadı Solet'ten. Solet kalıbını koyarak topu aldı. İleri bir pas. Barko. Barko ayaklarına hakim bir oyuncu. Top tekrar Barko'da. İleri oynadı. Mujica. Bir arpası Sanchez. Gondo'ya bir pas. Gondo. Bastı topa. Pasını aktar Sanchez. Şut! Kaleci Mert. Evet, top hala oyun alanında. Pasımızı attık. Pas Sanchez. Şut Mert. Mert'in müdahalesi var mı? Evet, Mert'in maalesef müdahalesi yok. Mert paslaşarak başladı. Önüne basıp topu alalım. Alalım o topu. Alalım o topu. Önde basın. Önde basın.
Defansımız yerinde. Şut geldi uzaklardan. Berat. Hemen elle başladık oyuna. Dakika 19. Henüz golü bulamadık. Evet, Barco çaldı topu. Pasını da aktardı. Sanchez'den bir bindirme. Sanchez topu taşıdı. Sanchez. Gondo koştu. Pasını aktardı. Gondo. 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 Şut top ağlarda. Gondo golle geri döndü. Tekrar ilk 11'de golünü de attı. Evet, dart atışı tam 12'den Gondo 14 numara formasıyla. Dakika 23'te golü bulduk. Kendi evimizdeyiz. Türk Metal karşısında 1-0 öndeyiz. Hatalı bir pas, top bizde kaldı. İleriye döndü. Gondo. Gondo. Destek yok. Terste bir boşluk. Muyka. Muyka. Muyka bastı topa. Top hala Muyka'da, pasını aktardı. Sanchez önü kapandı. Chavez. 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 Son anda defanstan bir müdahale. Osman. Osman alın o topu. Alın o topu. Alın o topu. Evet, top bizde. Bana geçit vermedik. Ne oldu? Evet, hakem ilk yarıyı bitirdi. 1-0. Bu maçı da maç sonunda bir simüle edelim. 2-1 kazanmışız. Güzel. Osman dakika 89-60. Farkı bile indirmiş ama attıkları gol puan almaya yetmemiş. Evet, maç gündeyiz. Hızlı şekilde maçımızı da oynayalım. Maç yap deyip Niğde Spor maçına yavaş yavaş geçelim. Evet, soyunma odası hazır. Deplasmandayız. Ve Niğde Belediye maça başladı. Furkan, Furkan. Göbekten geliyorlar. Necdet. İleriye pas. Şahin. Yumuşak bir şut ve top dışarıda. Korner var mı? Evet, korner yok. Takımımızı ileriye çıkardık. Uzun oynadık. İndirdik. Top bizde. Barko ayaklarına hakim. Barko pasını aktardı. Koita'nın uzağına. Alır mıyız o topu, alamadık. Evet, top bizde. Pasımızı aktardık. Koita, Koita bastı topa. Koita'dan hatalı bir pas maalesef.
Defansımız yerinde ve top bizde. Aradan bir pas. Ara pas denemesi olmadı. Hadi. Basın alın o topu. Basın alın o topu. Basın. Evet. Bastık aldık. Koita. Mika. Evet. Kafa topu mücadelesi girdim. Yine bir hatalı pas. Bu maç çok pas hatası yaptık. Ama defansımız çok şükür ki sağlam. Geçit vermiyoruz. Ve top bizde. Koita. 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 Bir çalım olmadı. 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 Koita. Muika. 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 Top ağlarda. Top ağlarda. Muika. Evet, Muika atmaya devam ediyor. Birkaç pas hatası yapmasına rağmen harika bir dönüş, vuruş ve top ağlarda. İlk yarının sonu. Dakika 38. Şu an 1-0 öndeyiz. Deplasmandayız. Niğde'deyiz. Hemen basın alın o topu. Orta sahayı boş bıraktık. Hemen basın alın o topu. Hemen alın o topu. Şut geldi uzaklardan. Dışarıda. Evet, uzun oynayalım. Dakika 40. Topu indirdik. Top bizde. Sanchez. Koita boş kaldı. Koita. Koita. Koita bitir. Koita bitirdi. Koita bitirdi. Evet, ilk yarıyı tamamlayıp ikinci yarıyı oynamayacağız. Hemen bir sonraki maçımıza geçeceğiz. Ondan önce oyuncu değişiklikleri gerçekleştirelim. Evet, oyuncularımız değişiyor. Top tekrar oyunda. Evet, alın topu aldık. Rodriguez, Rodriguez, Rodriguez. Pasını aktardı Gondu. Pasını aktardı. Maalesef defanstan geçmedi. Evet, topu dışarı yolladık. Bir dakika uzatma, hakem maçı bitirmedi.
Taç atışını Niğde Belediye kullandı. Evet, ilk yarı bitti. 2-0 önde olduğumuz için hızlı şekilde maçı simüle ediyoruz. Evet, gol yemişiz dakika 56'da. Maç 2-1 tamamlanmış. Diğer maçlar da bu şekilde tamamlanmış. Evet, hızlı şekilde bir sonraki maçımıza geçelim. Evet, kadromuz güzel. Maç yap deyip Tokat maçına da yavaş yavaş geçelim. Evet, oyuncularımız ısınıyor. Tokat Plevne'nin vuruşuyla Ziraat Türkiye Kupası maçına başladık. Evet, top bizde, pas hatası yaptılar. Pasımız verdik. Wendel ileri çıktı. Wendel bastı topa, pasla attı. Offside var mı? Yok offside. Muika. Offside yok. Defans el kaldırdı ama hakem bayrağını kaldırmadı. Rodriguez şut. Top dışarıda. Evet, uzun oynadılar. İndiremedik. Topu kaptık. Kondu. Pasını aktardı Sanchez. Muika. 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 Top hala Muika'da. Pasını verdi. Kondu. Şut. Top dışarıda. Tekrar uzun oynadılar. Chavez. Top bizde. Sanchez aldı topu. Sanchez. Ters kondu. Rodriguez boş kaldı. Rodriguez. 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 Rodriguez sıyrılamadı. Umutcan topu oradan çıkardı. Hadi alalım o topu. Hadi haydi. Evet, top Umutcan'da kaldı. Araya girdik. Aldık. Hatalı pas geldi maalesef. Forvetlerimizle bir türlü topu uçuramıyoruz. Onlar iki pasla hemen çıkıyorlar ileri.
Chavez. Gondo. Berkaç Gondo. Nereye Gondo? Nereye Gondo? Faul. Hakem nerede? Evet. Hakemin gözünden görüyoruz. Kime kart? <laughs> Muyuka'ya kart. Uzun oynadılar ve hakem ilk yarıyı bitirdi. Ziraat Türkiye Kupası'nda ilk yarı 0-0 tamamlandı. Evet, ikinci yarıya başlayalım. Değişikliklerimizi gerçekleştirdik. Taktiğimizi ayarladık ve vuruşumuzla maça başladık. Bu sefer Koita forvette. Topu Koita ile buluşturamadık. Maalesef hatalı bir pas geldi. Umutcan çaldı topu. Süratli şekilde çıktık ileri. İçeride kimse yok. Desteğe gelen kimse yok. Koita. Koita. Rodriguez şut çekelim. Doğukan. İçeride. Öndüre bir koşu. Rodriguez. Aa, en geriye döndük maalesef top rakip takımda ama çalmayı başardık. Rodriguez tek kaldı 4 kişinin arasında. Bastı topa, geriye döndü. Ruiz, Ruiz, Rodriguez. Neredesin Koita? Ruiz, Ruiz. Şut gelir mi, gelmedi. Evet, top bizde. Koita. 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 Şut, top ağlarda. Koita döndü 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 sıyrıldı. Topu ağlarla buluşturdu. Tokat'ta, deplasmanda 1-0 öndeyiz. Dakika 60. Koita'nın gol sevinci. İkinci yarı oyuna girdi ve skoru 1-0'a getirdi.
İndirdik topu. Verdik hemen. Kaç Koita? Top Koita'da. Pasını verdi. Rodriguez. Rodriguez bastı topa. Hadi destek. Koita. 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 Şık hareketler Koita. Verdi pasını. Romo. Şut. Doğukan. Çok zayıf bir şuttu. Hadi alalım o topu. Pas geçmedi. Krunic alamadı. Krunic alamadı. Krunic alamadı. Top onlarda kaldı. Oo, iyi müdahale. Koita. Koita. Üstüne üstüne gidiyor defansın. Koita sıyrıldı. Koita havadan bir pas. Hadi Bura. Hadi Bura. Geriye döndü. Buradan hatalı bir pas. Dar alanda alalım o topu. Hakem maçı bitirdi. Ziraat Türkiye Kupası'nda da ligde de emin adımlarla ilerliyoruz. İlerle diyelim. Tokat'tan Karabük'e tekrar döndük. Transfer listemizden birçok oyuncu transfer yapacağız. Tabii ki de takımımızdan da birçok oyuncu ayrılmış olacak. Evet, bu bölüm burada noktalayalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik bu bölümden de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.